Tuzhurmatu'da Erbain ziyaretçileri için merkezi konuk evi hizmete açıldı.
Hazreti Hüseyin'in Erbain merasimini ihya için Irak'a gelen ziyaretçiler Tuzhurmatu'da gönüllü vatandaşların hazırladığı misafirhanede ağırlanıyor.
Salahattin'e bağlı Tuzhurmatu ilçesinde bölge halkının girişimiyle ve milyonların katıldığı Erbain merasimleriyle eş zamanlı olarak merkezi bir konuk evi hizmete açıldı. Türkiye, İran, Azerbaycan ve Gürcistan gibi ülkelerin yanı sıra Irak'ın kuzeyinden gelen ziyaretçileri ağırlamak amacıyla kurulan bu konuk evinin etrafına onlarca hizmet mevkibi yerleştirildi. Bu mevkipler ziyaretçilere hem sağlık hizmetleri hem de yeme içme ve konaklama gibi temel ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde destek sunuyor.
Allah'a şükür gördüğünüz gibi burada Erbain ziyaret münasebetiyle Duzhurmatu'da Ebu Abdullah el-Hüseyin'in madifi yanında çok sayıda mevakibler hizmet sunurlar ve bütün zairlere ki gelirler bizim için misafir olurlar. E, Türkiye'den, İran'dan, Azerbaycan'dan, Georgia'dan ve başka farklı çeşitli yerlerden ve hatta Irak'ın içinden olsun bizim şimaldan gelen e, zuvarlar bura konak olurlar, misafirimiz olurlar. Farklı farklı xədamatlar var. Yeyilen, içilen ve aynen vakitte de güzel bir şekilde gördüğünüz gibi hizmet var bütün zairlerin sıhhati için.
Tuzhurmatu halkı her yıl Erbain ziyaretçilerini ağırlamaya büyük özen gösteriyor.
Mən cəmaətim işte geldik burada hizmet edərik. Yani biz saat sekizden hizmet edərik, yatarım burada yarına kimin. Azana kimin hər istiqbal edərik. Züvarlarımız da gelen elhamdülillah e, Təbriz çox gəlir, Azərbaycan, yəni yaxşıta. Yani bütün devletlerden gəlirlər. İran'dır bunlar, hepsini istiqbal edərik məhəbbətdən, qucaqlamaqdan, e, hədayəydən. Yəni yəni bu ildə ayrı şekilde, yəni biz beş günü tikiş tikirik. E, güzel hafif kumaşlar aldık, barid necə der, soğuk. Yani dedik, eh, yolun sıcaklığını asa ve lealle bunlar bir kez xalas edərik bu yolun sıcaklığından. Yani qıt'a qıt'a asbab veririk özlərinə, elhamdülillah təvziatımız da var burada. Top top kumaş biçərik, tikərik.
Öte yandan hizmet mevkibleri tarafından sağlık ve tedavi hizmetleri de sağlanıyor. Acil vakalara ve muhtemel sağlık sorunlarına müdahale edebilmek için ilaçlar ve ilk yardım malzemeleri hazır bulunduruluyor.
İşte bu da madif bir büyük duzun madifedir, İmam Hüseyin'in madifedir. Mesafesi çoktu, güzel yapılar, güzel tuvaletler, hac hazırdan e, muvakibler hepsi buradadır.
Yemek, içmek, yatmak.
Yemek, içmek, yatmak, serin dokuz, yedi, sekiz müfrede koyup oraya yoktu büyüklerden. Adam serbest yatsın içeride. İşte burada gelen züvar, sıhhat edir, yemek yer, yemekten sonra kalkır gelir orada, sıhhat edir yatır, ondan sonra kalk çıkır.
Bu sıcak havalarda ayrıca ziyaretçilerin rahat etmesi amacıyla hafif pamuklu kıyafetler de dikilip dağıtılıyor.